4 yıllık birlikteliklerini ani bir şekilde sonlandıran Afra Saraçoğlu ve Mert Yazıcıoğlu cephesinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Ayrılıktan sonra ilk hamle Yazıcıoğlu'ndan geldi. Mert Yazıcıoğlu Saraçoğlu ile fotoğraflarını Instagram'dan yavaş yavaş silmeye başladı. Ünlü çift birbirlerini takip etmeye devam ederken konuya ilişkin henüz bir açıklama yapmadılar. Bir açıklama olursa anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızı bekleyeceğim. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.